Kısa bir süre önce dergiye çok özel açıklamalarda bulunan Acun Ilıcalı, kişisel hayatım 2 veya 3 sezonluk bir pembe dizi olabilir. 20 yaşında evlendim, 21 yaşında baba oldum, 22 yaşında ailemi trafik kazasında kaybettim. Kızım arabanın içindeydi. 15 kırık kemikle hayatta kaldı. 23 yaşımdayken bir motosiklet kazası geçirdim ve arkadaşım yanımda vefat etti. 24 yaşımdayken iflas ettim ve bir işim yoktu sözlerini dile getirmişti. Adeta gelecek planlarının sırrını döken Acun Ilıcalı'nın hayatı ise dizi olması yönünde karara bağlandı. İşte merak edilen tüm detaylar. Sosyal medyada yer alan iddialara göre Acun Ilıcalı'nın hayatı üzerine uzun süredir araştırmalar yapan bir yapımcı, Acun Ilıcalı'nın hayatını diziye dökmek için çalışmalara başladı. Eski karısı Şeyma Subaşı'na teklif sunacağı da yine iddialar arasında yerini aldı. Milyonları şok içerisinde bırakan bu iddialardan sonra Acun Ilıcalı'nın hayatını konu alacak dizinin ismi merak konusu oldu. Sosyal medyada yankı uyandıran Acun Ilıcalı ise iddialara henüz net bir açıklamada bulunmadı. Birçok kişi ise Acun Ilıcalı'nın hayatını anlatan diziyi yakından takip edeceğine dair yorumlarda bulundu. Sizler konu hakkında neler düşünüyorsunuz?